Bursa Büyükşehir Belediyesi, Marmara Denizi'ni koruma hedefiyle önemli bir çevre yatırımına imza attı. EŞKEL Paket Atıksu Arıtma Tesisi düzenlenen törenle hizmete açılarak faaliyete başladı.
Açtık. Evet.
otuz üç farklı kriteri sağlayarak Bursa'nın dördüncü mavi bayrağını alan Eşkel Halk Plajı'nda deniz suyu kalitesini korumak amacıyla EŞKEL Paket Atıksu Arıtma Tesisi hayata geçirildi. Tesis, turizm faaliyetlerinden kaynaklanan atık suların çevre ve insan sağlığına zarar vermeden arıtılmasını sağlayacak. Açılışta açıklamalarda bulunan Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, Marmara Denizi'ni koruyoruz dedi.
Paket arıtma dediğimiz bu sistemle birlikte bu bölgede ilk defa bir arıtma sistemi kurmuş olduk ve bin kişi günlük kapasitesi olan bu arıtma tesisine gelen e, atık sular burada arıtılarak denize deşarj ediliyor. Biyolojik arıtma olarak da e, gerçekleştirdiğimiz bu sistem sayesinde Marmara Denizi'nde koruyoruz, kolluyoruz.